Bugünkü aracımız 2017 model Kia Cerato. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde: aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. İç standardı 9 inç cihazımızı fit kaplar nitelikte, oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Olası orijinaline dönüşte kullanıcı herhangi bir problemle karşılaşmayacak. Bir önemli konu, direksiyon simidinin sol tarafında bulunan direksiyon kontrol tuşlarının tamamını yeni cihaz üzerinde çalıştırmış olduk. Bu araçların orijinalinde geri görüş kamerası var fabrikasyon olarak. Var olan kamerayı da yeni cihaz üzerinde çalıştırdık. Yine orijinal USB konnektörü de aktif. Böylelikle montajı tamamlamış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz olarak çalışıyor. Keza Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışıyor. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma ve telefon kapama tuşları da çalışacak. Normalde orijinalinde kaynaklar arası geçiş tuşu olan Search tuşunu da biz bas konuş olarak ayarladık yeni cihaz üzerinde. Nasıl çalışıyor? Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık.
Gibi kullanıcı Apple CarPlay ve Android Auto'nun gerçek işlevinde direksiyon simidini elinden bırakmadan birçok işlemi artık konuşarak yapabilecek. Cihazımız her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmını da yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz olarak gerçekleştiriyor. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. 18 adet istasyon hafızayı alabiliyoruz. Şu anda Pulse Station'ı dinliyoruz. Pulse Station olarak kayıt altına almış oluyor. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon, GPS sinyallerini görebiliyoruz. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırıldıktan sonra Play Store hesabından kurulmuş Google Maps, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilecek. Üçüncü tür navigasyon ise günlük hayatta Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Bunun için şu anda bağlı olan telefonda Apple'ın kendi haritası, Google Maps ya da Yandex kullanılabilir. Yandex'te şöyle bir detay var. Yandex Plus üyesi olursanız Apple CarPlay ya da Android Auto'da sorunsuz bir şekilde kullanmış olursunuz.
Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, mikrofon kazanç ayarları ve Bluetooth 5.0 ile telefonla görüşme kalitesini en üst seviyeye taşımış oluyor cihazımız. USB'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Orijinal USB konnektörü çalıştığını söylemiştik. İlgili ikona dokunarak klasör seçimlerimizi yapıp müziklere ya da yine ilgili ikona dokunup klasör seçimlerini yapıp videolara erişim sağlayabiliriz. Bu şekilde çalışmış oluyor. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280-720 IPS ekrana sahip. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcılara akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Android işletim sistemi var ürünümüzde. İlgili Play Store hesabı oluşturulduktan sonra ve cihazı internet paylaştırdıktan sonra artık YouTube ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilecek kullanıcı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? TS10 platformu bu işin en stabili. Cortex'in A75 ve A55 işlemcilerini kullanıyor. 1.8 GHz hızında ve 8 çekirdekli. 8 GB RAM, 128 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız 2017 model Kia Cerato 9 inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.